Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Ali Yağız'ın otobanına balonlardan tünel yaptık. Oyuncakları göndereceğiz. Gönderelim mi babacığım? Hadi o zaman başlayalım oğlum. Ne geliyor acaba? O iki tane araba geliyor, yarışıyor. Hangisi geçti acaba? Bu ambulans geçti. Başka ne geliyor? Bir tane beton mikseri gelmiş. Bir tane yapboz araba gelecek. Bu da çok hızlı geldi ya. Başka ne gelecek acaba? O bir tane itfaiye geldi, ters döndü içinde. Bir tane köpek kamyonu geliyor. Bakalım, çok hızlı geliyor. Kaza yaptı burada. Bu ne babacığım be? Ne yapıyor bu?
Çocukları öldürüyor.
Çocukları öldürüyor. Bir tane daha gelsin o zaman.
Bu sarı.
Ters gelebilir o istersen.
Böyle.
Evet.
Böyle.
Köpek kamyon ters geldi ve döndü içinde. Buraya kadar geldi arkadaşlar. İtfaiye geliyor. O, kameraya çarptı bu. Bakalım bakalım. <laughs> Kameraya çarptı babacığım ya. Tır geliyor. İçinde ne var babacığım onun?
İçinde bir şey yok.
Meyve koydun mu? Meyve mi taşıyor?
Evet.
Tamam, gönder bakalım. İçinde meyve varmış onun.
Onun içinde yeri yok.
Tamam, gönder o zaman. Geliyor geliyor. Bu da kameranın yanına kadar geldi. Çekiyoruz gene. O ne?
Hiç Spiderman arabası.
Spiderman arabası. Çok yavaş geliyor babacığım bu. Çarptı, burada kaldı. Dur bakalım buna yukarıya doğru gidecek mi bu? Ters dönüyor, taklattı bu. Bakalım bakalım başka neler varmış. O neymiş be?
Taksi.
Kırmızı taksi gelsin. O da buraya kadar geldi. O kimin otobüsü?
Bu benim otobüsüm.
O zaman geliyor mu?
Evet.
Otobüs çok hızlı geliyor. Kaza yapacak mı acaba? Burada kaldı babacığım otobüs. Peşinden ne var? Ne gelecek acaba?
Peşinden otobüs
Aa, küçük bir tane daha otobüsümüz varmış. O da geliyor arkadaşlar.
Kaldı ki.
Yavaş geliyor, geliyor, geliyor. Kaza mı yapacak acaba o? Orada kaldı babacığım o ya. Tamam, sen başka gönder, ben alacağım onu. Başka hangi araba geliyor acaba?
Bu. Bu çöp kamyonu çöpleri bırakıyor.
Evet, çöpünü oraya atıyor ve beyaz çöp kamyonu geliyor. Çok hızlı geldi ya bu.
Bir tane daha.
Bir tane daha küçük kamyon geliyor.
Bir tane daha bu şu kamyonu var.
Ters döndü bu babacığım ya.
Bu kaçı.
Kepçe geliyor arkadaşlar şimdi.
Bu büyük taraf. Bu büyük kepçe.
Gönder o zaman bakalım. Gelebilecek mi? Kayıyor kayıyor, buzlanma var yolda. Kaza yaptı, düştü bu, buraya devrildi babacığım ya. Bu traktör çok hızlı ya. Kaza yapıyor.
Bu kırmızı taraf, kırmızı kamyon.
Kamyon geliyor geliyor geliyor. Burada kaldı.
Bu yürüyor mu?
Ya onu nasıl gönderdin sen be?
Orada yürüyor.
<laughs> Başka çiftçi kamyonu gönderir misin babacığım?
Bu mu?
Tamam, onu gönder oğlum.
Nerede?
Tamam sen gönder, o çıkacak sana.
Neredeymiş?
O ne ya? O çok tehlikeli mi sanki babacığım?
Nerede? Nerede? Nerede?
Tam orada babacığım, o gelecek.
Nerede havuz?
<laughs> Geliyor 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 geliyor. Dinozor geliyor, zıplayarak geliyor. Bütün oyuncakları burada ezecekti ama kaza yaptı bu. Of. Büyük itfaiye geliyor arkadaşlar. Kocaman. Bütün oyuncakları ezdi burada. Çok fena kaza oldu burada arkadaşlar.
Kırmızı balık.
Kırmızı balığı açıyorsun babacığım.
Kırmızı balık havuzu yüzer.
Çok hızlı geldi bu. Şimdi ışıklı ambulans gelebilir mi?
Evet.
Işıklı ambulans da geliyor.
Kırmızı kırılmış.
Tamam, onu da çalıştırıyorsun babacığım. O kayıyor, ters dönüyor.
Bu tarafa döndü. Bak çiftçi kamyonu var.
Çiftçi kamyonu çıktı mı babacığım? Balığa çarptı bu da ya. Kırmızı balığa çarptı.
Otobüs. Okul.
Okul otobüsü.
Okul otobüs. Bu kamyonet.
Sarı kamyonet geliyor. Otobüse çarptı.
Şimdi başka bir tane daha var.
Bir tane daha mavi araba geliyor. Ambulansını kapatayım mı babacığım?
Hı hı.
Tamam. Geliyor geliyor. Ya kaza yaptı bu da babacığım be. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Pili bitiyor yoksa. Bu ne babacığım be?
Traktörü yerleri Kapağını taşıyor.
Tamam babacığım. Köpek kamyonu geliyor. Köpek kamyonu da çarptı. Burada çok fena kaza oldu babacığım. Ambulans aramamız lazım bizim.
Bak şimdi su taşıyor bu.
Su taşıyor. Su tankeri değil mi babacığım o?
Bu su tankeri.
O.
Bu
Tren.
Şişe.
O şimşek robot mu oldu babacığım o?
Bak robota dönüştü var.
Tamam, gönderebilirsin oğlum onu. Şimdi ne var? Bitti mi acaba oyuncakların?
Hayır, bitmedi.
Bitmedi mi? Bir tane daha okul otobüsü geliyor arkadaşlar.
Tabii biz bu. Yumuşak.
Tamam.
Ambulans.
Kırmızı ambulans geliyor. Kaza yaptı bunların hepsi be.
Daha geliyor.
Başka ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? İtfaiye geliyor. Merdiveni var onun kocaman.
O.
Beton mikseri geliyor bir tane arkadaşlar.
Bir tane daha var.
Bir tane daha yarış arabası geliyor.
Yarış arabası.
Geliyor, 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 geliyor. Geldi.
Başka bitmedi.
Bir tane kaldı babacığım. Kayarak geldi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın yeni videolar için. Bir bay bay yapar mısın babacığım? Kay bakalım, sen de kay o zaman. Yağız kayacak şimdi. Ama öyle kayamazsın.
Böyle mi?
Evet. Görüşürüz. Bay bay babacığım.